Selamlar Las Vegas kanalının değerli aboneleri. Bugün sizlerle beraber temel analiz kısmımıza son hız devam ediyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz AITECH. Ee, kısacası hemen başlayalım zaman kaybetmeden. Market cap'i doksan iki milyon dolar, F D V'si yüz yetmiş milyon dolar. Kilit açılımlarına bakalım. Zararsız mı? Evet, biliyorsunuz kilit açılımları bizim için önemli etkenlerden bir tanesi. Son bir basamağı kalmış kilit açılımlarında sıkıntılı. Sanırım tam şurası. Evet, kilit açılımları günlük sıfır nokta yirmi iki sanırım. Evet, günlük sıfır nokta yirmi iki, sıfır nokta yirmi iki. Evet, sürekli sıfır nokta yirmi iki. Muhtemelen şu, e, şuralara falan denk gelmesi lazım o sıkıntılı büyük kilit açılımının. Ondan sonra kilit açılımının aynen. Bakın tam şuradan sonra, yani Şubat yirmi sekizde kilit açılımları o büyük basamağı atlatıp en sonunda böyle oluyor. yüzde sıfır nokta sıfır yedi günlük. Ha, bunun zararı var mı? Aylık yüzde altı nokta altı gibi bir kilit açılımı ne yapar? Zararı yok yani. yüzde altı kilit açılımı bir ayda çok büyük bir kilit açılımı değil. Şimdi destekçilerimize bakalım. ChainGPT Labs, e, destekçilerimizde Decubatech Venture, e, Castrum Capital ve Chaltech, e, Venture bu da. Onlar da destekçilerimizde, çok bildiğim şirketler değil şahsen. E, doğru konuşmak gerekirse ChainGPT hariç. Ama ChainGPT iyidir. Şimdi, e, B N B ağ ekosistemindeyiz. Hmm, blockchain servisi. Bu tam ne anlama geliyor bilmiyorum vallahi. G T O'dan çıkmış. Biz bir web sitesine bakalım bu arkadaşı anlamak için. Çünkü anlayamıyoruz bu iş. Ne yapıyor bu adam? Evet. AITECH. AITECH. Açılsın bakalım web sitesi. Nasıl, güzel mi acaba? O. Bayağı şey bir web sitesi. Uzay üssüne benziyor. Ama her şey çok hızlı geçiyor ya. Bana mı öyle gel- geliyor? Bir yazıları okuyalım ya. Heh. Oo. Hmm. Biz direkt şunun beyaz kağıdına bakalım. White paper. Beyaz kağıt. Evet. Bu adamlar ne yapıyormuş?
B N B Smart, onu biliyoruz zaten. Vizyonu neymiş? <clears throat> Karmaşık. Hop, ne oldu? Nereye gitti? Ha, karmaşık yapan yaradan kuruluşlara ihtiyaç duydukları yüzünden adammış sokmuyor. Bakın yine burada Web üçü görüyoruz. Bükreş'te sekiz en basit emrelerinde küresel pazarında. Bu adamlar e, sadece kriptonun değil, e, dünyanın çeşitli yerlerinde de e, şey açığını, işlem gücü açığını kapatmak istiyorlar kısacası. Yani yapabilirlerse gerçekten mükemmel olur ama e, başlamaya, yani proje faaliyete geçmiş. Yani sanalda kalmamış. Bükreş'te sekiz fit karelik çevre dostu bir H P C veri merkezi inşa etmişler ve ek merkezleri de kurmayı planlıyorlarmış. Ee, adamların işi işte işlem gücü, hmm, onun dışında bilgi erişimi, bilgi kolaylığı, bilgi hızı gibi şeyler adamların hedefi. Güzel, geleceğe yönelik gerçekten muhteşem diye adlandırılabiliriz. Ee, yani güzel bir projesi var, mantıklı bir projesi var. Yol haritasına şöyle bir ufak göz atalım. Bu iki bin yirmi dört mü? Hmm, bunlar da güncel değil. Muhtemelen bunların birçoğunu yapmışlardır. iki milyar dolarlık pazar hedefi. Hmm, evet. Yani güzel. White paper'ı güzel. Projenin amacı güzel. Ben okuduğumda iyi şeyler hissettim. B N B ağındaki holders'ları çok neymiş ya? kırk dört bin holders'ı var. Şunu İngilizce yapalım. Daha iyi anlamak için. Bakalım. Hmm, yüzde on beş bir holders'ı var ki bu e, bakalım kim bu arkadaş? yüzde on beş hep dışarı transferler yapmış. İçeri de yapmış ama genellikle hep dışarı yapmış. Muhtemelen projeye sahip bir cüzdan olabilir bu. Hep dışarı başka cüzdanlara atılmış. E, onun dışında holders'larında genel bir sıkıntı görmüyorum. Bir marketlerine bakacağım. Çünkü orada M E X C ve Bitget'i gördüm.
Evet, M E X C'de de var, Bitget'te de var. Delisti var mı büyük delisti? Yok. Büyük delisti yok. Büyük borsaların hiçbirinden delist edilmemiş. Ha, alınır mı? Bilmiyoruz. Bakalım. Bitmart. Bitmart. Evet. Şimdi size dediğim şey şu. Ben burada toplamaya başlayan bir Bitmart görüyorum. Hatta şöyle bakalım. Ne zaman yapmış bu işlemi? Sanırım aynı işlemden mi bahsediyoruz? Bir dakika. Ee, Bitmart e, iki yüz yirmi beş bin dolarlık bir toplama yapmış. Muhtemelen daha yeni. Aynen öyle, daha yeni. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bakın. Bitmart burada var mı? Tekrardan bir daha tek tek bakacağım. Yok. Burada var mı? Delistlerde. Orada da yok. E peki bu adam borsasında olmayan bir coin'i neden toplar? İnşallah biraz aydınlanma olmuştur. Evet. Bu güzel haberi gördükten sonra holders'larında da sıkıntı yok. Kilit açılımları zaten uygundu bizim için. Web sitesi de güzel. Yani çok şeydi ama. Ee, fazla ayrıntılı yapmışlar yani web sitesini. Ha, projenin gerçekten amacı güzel. E, geleceğe hitap ediyor fakat ben web sitesinin görünümünden bahsediyorum. Yani çok karmaşık, o kadara gerek yok ki ya. İşte teknolojiyi biraz öyle anlatmak istemişler de bilmiyorum. Bana hitap etmedi. Web sitesinin şekli ama. Oo, bayağı bunun takipçisi varmış. Neredeyse yarım milyon takip. Evet. Binance. Ha, bu Binance'de de evet. Top şeye girdi. Binance'in e, grubun seçtiği projelere girdi AITECH. Onun dışında zaten e, aktif bir sosyal medyaya sahip ve sürekli tweet atıyor. Adamlar yapıyor demek ki. Yatırımcısını yalnız bırakmayan bir proje. Şimdi ne yaptık? E, unutmamak için holders'larına baktık. Evet, güzeldi. Yatırımcılarına baktık. ChainGPT var. İyi. Web sitesi görünümü kötüydü ama e, projenin gelen anlamı, amacı güzeldi. E, X sayfası aktifti. Kilit açılımlarında herhangi bir sorun yoktu. E, fiyat performansı biraz düşük. Yani neredeyse e, bir yıl şuradan bir buçuk yılda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kere yakmış. Gerçi zaten bir buçuk yıl, gerçi on beş ayda yarısını da kırmızı yakmış. Tabii.
Şuralarda. Bu yıla da yüzde üç ile girmiş ama iki bin yirmi dörtte de üç x'e girmiş. Sonra bir de onun üstüne bir buçuk x yapmış. Yani dediğim gibi ee, işte her şeyini konuştuk. Bir fiyat market cap e, karşılaştırması da yapalım buna. Ondan sonra bir de haberlerine bakalım CryptoPanic'ten. Sonra da yavaştan bitirelim araştırmamızı. AITECH yazalım bakalım. Evet. Bunlar niye böyle yavaş ya? Heh. AITECH. Evet, AITECH çıktı burada. Şimdi bugün yüzde iki atmış. yüzde bir nokta seksen sekiz yükselmiş. Kripto sıralaması beş yüz yirmi iki. Güzel. Bilinen. Bu Binance'e girdikten sonra muhtemelen kripto sıralaması daha çok yükselir. Çünkü Binance'e, ya Binance bu şirketlerin şeyi gibi oluyor ya. Hani eğer sen çok e, başarılı bir şarkıcıysan, hani yüksek bir şirkete girip kendini kanıtladıktan sonra artık kendin de o şirkete ihtiyacın kalmıyor ya. Binance öyle gibi bir şey. Tanıtma için. Kendini tanıttıktan sonra, ispatladıktan sonra artık Binance'e de çok gereğin kalmıyor. Evet, fiyat grafiğimize bakıyoruz. Market cap e, grafiğimize bakıyoruz. Hmm. Burada bir uyuşmazlık var. Evet, gözle görülür seviyede var. Muhtemelen o yüklü kilit açılımlarından dolayı. Mesela şu an A T H fiyatımız ne kadarmış? sıfır nokta kırk üç ee, dolarken sıfır on, sıfır üç on dört iki bin yirmi dört sıfır üç on dört iki bin yirmi dört A T H fiyatı ne yapıyor? sıfır üç on dört iki bin yirmi dört sıfır üç on dört, tamam, burası. Market cap'imiz iki yüz on milyon dolar A T H'ımızda ama şu an mesela market cap'imiz fiyat çok A T H'ın aşağısındayken yüz milyon. Muhtemelen o yüklü kilit açılımlarından dolayı böyle. Dediğim gibi o hani Şubat'ın sonunda artık günde sıfır nokta sıfır sıfır yediye dönüyor ya. O zaman muhtemelen grafik daha güzel oturur ama şu an bir uyuşmazlık söz konusu yani. Gördüğünüz gibi. Onun dışında bir de haberlerine bakalım. Çünkü piyasada biliyorsunuz bazı şeyler de haberle oluyor. Yani haber çok önemli bir faktör kripto piyasasında. Şöyle buraya yazalım. AITECH. Bakalım en son bir haberle iki hafta önce Binance'in haberi olmuş. Binance yine Yok. Ekim ayı en Ekim ayı en popüleri mi girmiş? Evet. Ekim ayında S C R, AITECH, B T C. B T C'nin olduğu bir şeye girmiş. Kategoriye girmiş yani. Popüler. En popüler altcoin'lerde niye B T C koymuş ya? Bunları anlamadım. <laughs> B T C altcoin mi? Neden bu altcoin'ler popüler? Hmm, bu bayağı popülaritesini yakalamış bir arkadaş. Bakalım. Dediğimiz gibi tüm etkenlerini ortaya koyduk. E, tabii bu dediklerimizin hiçbiri yatırım tavsiyesi ve yatırım danışmanlığı içermez. Yani e, değerlendirmek size kalmış, dinlemek size kalmış, yorum yapmak size kalmış. E, buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Eğer merak ettiğiniz projeler varsa temel izlerini yapmamı istediğiniz onları da yorumlara yazabilirsiniz. E, görüşmek üzere, bol kazançlar diliyorum.